Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili izleyenler, arkadaşlar ben böyle günlük video çekecek video bulamayınca ben de böyle günlük bir video çekmeye karar verdim. İçinde yararları da var, faydaları da var. Evet arkadaşlar, çay arkadaşlar. Çay çok da faydalı değildir. Kansızlığa sebep verir. Ben şimdi çayımı batıra batıra bisküvimi yiyeceğim. <laughs> Okey. <laughs> Arkadaşlar bisküvi içinde kaldı. Bisküviyi bisküviyle alma yolu. Okey, tadı güzel. Tavsiye ederim. Şimdi bisküvili çay içeceğiz. Bir de ben çayıma azıcık şeker de kattım. Yoksa tadı güzel olmuyor. Ama kesinlikle yararlı değil. Sakın içmeyin. Kansızlığa sebep verebiliyor. Burada yararlı videolar paylaşacağım ama <laughs> zararlı videolar paylaşıyorum. Kusura bakmayın. Böyle günlük bir videom olsun istedim. Pardon. Bu arada kardeşim de arkada yemekle meşgul.
<laughs> Şimdi de içelim. Arkadaşlar tamamen bir yemek videosu oldu. <laughs> İşte biz akşamları böyle sohbet ederek ailemle çay içiyoruz.
Evet. Evet.
Şeker olmayınca tadı güzel olmuyor. Şimdi günlük yaşantımıza tekrar dönelim. Bir dönelim. Şurada dursun. Tabii. Şimdi de tulumba tatlısı. Arkadaşlar çikolata, şekerden, abur cuburdan daha çok normal böyle tatlılar, lokma, tulumba gibi tatlılar öneririm. Çünkü bunlar daha yararlı. Şimdi de yiyelim. Arkadaşlar bu arada 23 Nisan videomu da izleyin. Çok güzel. Bunu bırakayım. Veda edeceğim.
Evet işte böyle bir şeyler oyalanıyoruz. Bu da günlük video sayılır herhalde, değil mi? Bisküvili çay önermem. Kesinlikle önermem. Çok kötü. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda bu kadardı. <laughs> Arkadaşlar, sağlığınıza çok dikkat edin arkadaşlar. Böyle çay falan kansızlık yapar. Tatlılara da fazla yemeyin. Mideniz ağrır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda bu kadardı. Bir dahaki videomda bir görüşmek üzere. Arkadaşlar, bu arada hiç yorum atmıyorsunuz. Lütfen yorum da yazın açıksa. Yorumları ben kapatmıyorum. Daha önce de söylemiştim. Bir dahaki videoma kadar görüşürüz. Bye bye.